Hocam çok iyiydi değil mi?
Oldu oldu. Diğer sahneye geçiyoruz.
Ee,
Biz ne yapacağız?
Sizin sahneniz bitti. Geçin şöyle çay için.
Ne kadar bekleyeceğiz?
Ben çağırana kadar.
Ay çok sıkıcı.
İlk işiniz galiba sizin.
He he. İlk işim hocam. Ha bir de bu son işim. Gel Oğulcan.
tamam hocam, ben çağırmanızı bekliyorum.
Bir şey söyleyeceğim ya. Abi ne yapıyoruz biz burada? Bunlar beni darladı, fenalık bastı bana. Ay iki kuruş para için yaptığımız, girdiğimiz şu şekli hale bak ya.
Boş ver Wonderful'um ya. Şimdi gider çay bahçesinde takılır kahve mave içeriz. Yani bu arada bir şey diyeceğim. Settensiniz deyince biz ödemiyormuşuz. Yapıma yani öyle diyorlar. Şu şehzaden sana bir kahve ısmarlamasın.
Bir şey söyleyeceğim. Sende gerçek bir şehzade ruhu var. Annen haklı. Bak burada da şehzadeyi oynadın. Kan çekiyor ha. Farkındayım her şeyin.
Ama sende de yani prenseslik havası var. Şimdi ben şehzadeysem sen de prenses olmak için doğmuşsun. Bakayım şöyle bir endama bak ya, çok güzel. Lütfen.
Hadi gel çay içmeye gidelim.
Ay güzel kızım benim. Şengül şurubunu almış içirmiş. Şimdi evde portakal sıkıyor vitamin olsun diye. Ya zaten doktor söylemiş. Çocuklarda acayip salgın var demiş. Vitamin alsın demiş.
Zahmet oldu size de amca, sağ ol.
Ne zahmeti be kızım. Çocuğa iyi bakamıyoruz diye üzülüyorum ben. Aldığım parayla kredi taksitini anca ödedim. Ya bileydim kömür alırdım ya. Sıcacık yatardı yavrum.
Olsun, sen elinden geleni yapıyorsun amcam, biliyorsun.
Şu sizin elektrik sobası kırılmıştı değil mi ya?
Evet, yaptıramadık onu da.
Adam tamir için yenisi kadar para istedi bizden.
Hay Allah. Üşüyor musun kızım benim?
Yani biraz.
O zaman ben bizim elektrik sobasını getireyim. Biz onsuz da idare ederiz. Gerçi o da ancak kendini ısıtıyor ama neyse.
Orhan Bey.
Allah Allah, kim bu ya? Hayırdır inşallah.
Orhan Bey.
Haluk Bey.
Ha.
Hoş geldiniz, buyurun.
Hoş bulduk. E, ne yaptınız? Bakabildiniz mi tapuya? Ne oldunuz mu evin benim olduğuna?
İkna olduk tabii, olduk. Maalesef benim hanımı fena dolandırmışlar.
Söyledim size o gün ama dinletemedim. Neyse. Ben sizinle yeni kontrat yapmak için geldim.
Pardon, ne kontratı Haluk Bey?
Yeni kira kontratı ne olacak? Baktım da siz bayağı düşük rakama oturuyorsunuz burada. Benim bir sürü borcum harcım var, olmaz böyle. Ya yeni anlaşma yaparız ya da çıkartırım size. Karar sizin.
Yani şimdi Haluk Bey, yani biz biraz zordayız bu ara. Ben işten yeni ayrıldım. Hanımın zaten işi yok. Yani bu karda kışta nasıl çıkalım biz evden?
Vallahi ben orasını bilmem. O sizin meseleniz.
Ya hiç değilse şu kira zammı işini sonraya bıraksak olmaz mı öyle?
Yok. İki gün sonra aybaşı. Ben kiramı zamlı isterim.
Benim yiyenler.
Burası ne ki? E siz burayı da ev yapmışsınız. Ne kira ödüyorsunuz buraya?
üç yüz.
Yok, o da olmaz. Artık bu fiyatlara kalacak yer mi kaldı ya? Burası için dört yüz, sizin ev için de bin lira istiyorum.
Yapma Haluk Bey. Ne bin dört yüzü? Nasıl verelim biz o parayı?
Vallahi orasını siz bilirsiniz. İster verin, ister çıkın. Keyfiniz bilir.
Ama sen de çok insafsız çıktın be Haluk Bey. Bu yaptığın olacak iş mi ya?
Ben anlamam. Yeni kontratı hazırlatıp imzaya getiririm. Ha ödeyemeyiz diyorsanız çıkarsınız evimden. Siz bilirsiniz. Hadi eyvallah.
Ya of. Ay akşam oldu hala çağırmadılar ya. Vallahi ikinci kahvemi içiyorum bitiyor bak.
Oyunculuğun birinci kuralı. Beklemek.
Uh, I'm sorry. Can we take a photo, please?
Çok kötü İngilizcesi var ya. Tamam ne diyor? Ben anlamadım.
Oğulcan, fotoğraf çektirebilir miyiz diyor.
Ha onu anladım. Onu anladım. Tabii neden öyle? Biraz daha şöyle yapsın. Yukarıdan daha net olur.
Uh, and video, please.
Okay, okay.
<laughs>
Thank you. Um, thank you very much. Bye.
You are welcome.
Hay. Bunu niye bıraktın?
Pardon, biz de fotoğraf çektirebilir miyiz? Kızım çok istedi de.
Tabii.
Teşekkürler. Teşekkür ederiz, çok sağ olun.
Wonderful. Setten daha fazla kazanacağımız bir kapı bulmuş bulunuyoruz. Birazcık turlayalım mı?
Olur şehzadem, siz ne derseniz o.
Sorry, can we take a photo together?
Neyse bu da müesseseden olsun. Olsun ya. Veda bizden olsun.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.